Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, mor salkım şurubu yapacağım. E, mor salkım zamanı biraz gecikti bu sene. E, geçen seneler daha erken zamanda açmıştı çiçekler. Havaların bozuk olmasından dolayı bu sene biraz gecikti. Ama mis gibi kokuyor. İnanın ki bu video eğer kokulu olsaydı dünyanın en güzel kokusunu şu anda duyacaktınız. Mis gibi. Bunları toplayacağız. Yıpratmadan, e, ezmeden güzelce toplayacağız. Sonra bunları güzelce şurup yapacağız. Ee, geçen sene yaptım, denedim. Çok güzel oluyor. Gerçekten tavsiye ederim. Ee, kokusu da çok güzel, aroması da çok güzel. Ee, güzel bir içecek oluyor anlayacağınız. En güzel salkımlarımızı topluyoruz. Ezmeden ee, bu şekilde topluyoruz. İnşallah çok güzel şurup yapacağız. Evet arkadaşlar, mor salkımlarımızı topladık. Mutfağa geldik. Şimdi bunları bu şekilde ayıklıyoruz. Ve bir sudan geçireceğiz. Tozunu falan yıkayacağız. Ondan sonra işleme devam edeceğiz. Güzel. İyicene yıkıyoruz. Ee, ne de olsa doğada toz olabiliyor. İyicene yıkıyoruz soğuk suyla. Ee, evet arkadaşlar, e, şimdi mor salkımımızı yıkadık ve e, kasemize aldık. E, şimdi bunun üstü dolana kadar su dolduracağım. Bir gün bekleteceğim. E, ondan sonra işlem devam edecek. Suyumuzu, temiz suyumuzu güzel iyicene yıkıyoruz. E, ne de olsa doğada toz olabiliyor. İyicene yıkıyoruz soğuk suyla.
Evet arkadaşlar, şimdi mor salkımımızı yıkadık ve kasemize aldık. Şimdi bunun üstü dolana kadar su dolduracağım. Bir gün bekleteceğim. Ondan sonra işlem devam edecek. Suyumuzu, temiz suyumuzu koyuyoruz. Üstü dolana kadar bu şekilde kapatacağım. Yarına kadar bekleyeceğiz. Mor salkımlarımızı bir gün beklettik. Çünkü çiçek suya aromasını, tadını versin diye. Bir günden sonra şimdi süzme işlemini yapıyoruz. Temiz bir tülbentle. En güzel onunla süzülüyor. Ben öyle yapıyorum. İşlemimizi bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi şekerini ilave edeceğim. Şekerini kendi zevkimize göre tatlı ya da e, az tatlı kendimiz ayarlamasını yapıyoruz. Ben biraz az tatlı seviyorum. Bu şekilde karıştırıyoruz. Şerbetimiz olmak üzere. Mor salkım e, şurubumuz oldu. Çok da güzel oldu. Tatmanızı çok isterdim. Aroması harika oldu, tadı. Evet, iki tane çiçek atıyoruz içine. Mor salkımımız. Afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.